Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bavulumu hazırlayacağız. Yarın tatile gideceğim için. İlk olarak bavulu açalım. Hoppa. Şimdi bavulu açalım. Bu taraf benim, bu taraf annemin. İlk olarak pembe takımımı koyacağım. Sonra böyle yeşil bir kolsuz bir tişörtüm var. Onu koyacağım. Sonra kot şortumu koyacağım. Şöyle bir tane mavi uzun bir altın var. Onu koyayım. Şöyle bir tane pembe, şuraları simli olan bir tane uzun bir altın var. Altları böyle koyalım. Bir tane şöyle kahverengi bir tane kısa kıyafetim var. Kahverengi çizgili. Katlayalım. Bunu şuraya koyalım. Buraya koyalım kısa olanları. Bir tane böyle yine kısa böyle yazın yemeğe giderken bunu giyebilirim. Böyle bir şeyim var. Kıyafetim. Bunu da kısa kıyafetleri koyalım. Bir tane şöyle benim en sevdiğim rahat elbisem. Bunu bazen mayolarımın üstüne giyiyorum havuza giderken. Bunu da hemen katlayalım.
Elbiseleri şuraya koyayım. Veya şuraya koyayım. Bir tane böyle yine kısa Defacto'dan bir tane böyle bir crop var. Şunu üstüne koyalım. Bir tane şöyle papatyalı tulum gibi bir şeyim var. Hemen. Şunu. Neyse sonra onu giyerken şey yaparız. Şey yaparız. Düğümleriz. Bunu da şöyle katlayayım. Bunu da şöyle koymuş. Bunu daha küçük olarak katlayayım. Bir tane böyle siyah üstünde çiçek gibi bir şey var. Bu da kısa. Burada pijamalarım var. Pijamalarımı nereye koyayım? Şuraya koyayım. Şunu şöyle alalım. Ben direkt şuraya koyayım. Şöyle iyidir. Ben şunu alayım. Böyle bir tane bornozum var tavşanlı arkasında. Bunu nereye koyayım ya? Çok büyük. Bunu en son koyarım. O zaman şimdi elbiseleri koyayım. Ben şunu koyup üstüne elbiseleri koyayım. Şunu şuraya atayım, koyayım. Üstüne de elbiseleri koyayım.
Şurada bir tane şapka var. Şapkayı koyayım böyle. Bunda böyle deniz eşyalarım var. Mayolarım falan. Bunu şöyle koyayım. Bu arada şunlar var. Ha, deniz şeylerim. Sonra böyle bir tane deniz çantam var. Şöyle içine koyayım. Şunu şöyle alalım. Bunu böyle koyalım. Şapkayı da böyle koyalım. Bavul hazırdır. Şimdi beraber etkinlik çantamı hazırlayacağız. İlk bunu kapatalım. İlk şunu şöyle örtelim. Üstüne. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Görüşürüz.